Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni ayda, yeni haftada da şimdiden bol şans, bol kazançlar. Gerçi hafta sonunu yine harika bir şekilde değerlendireceğiz. En muhteşem aylardan birisi önümüzde Aralık ayı olarak duracak. Enflasyon rakamları bekleniyor. Piyasa 1.9 seviyesinde Kasım ayı enflasyonunu bekliyor. Yani %2'nin altında bir beklenti netleşti. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarını zaten son günlerde yakinen ben de takip ediyorum. Üstüne basa basa enflasyonda artık aşağı yönlü bir ana eğilimin olacağını her fırsatta vurguluyor. Yani fırsatı sonuna kadar kullanıyor. Ve burada zaten bundan artık benim bir şüphem kalmadı. Aralıkta da faiz indirimini %99.9 bekliyorum. Dikkat edeceğimiz faiz ayrıntıları var rakamsal olarak. Bunlara şimdi ufaktan değineceğim. Ama aylık kapanışı değerlendirelim ve Yapı Kredi'nin de haber akışı var. Orası bugün piyasayı biraz etkilemiş gibi görünse de piyasayı etkileyen bir haber akışı değil. Elinde sonunda o bankayı Rahmi Koç satacak. Bundan da zaten yatırımcıların şüphesi olduğunu düşünmüyorum. Bu da tamamen kişisel bir öngörü. Sadece iyi bir fiyata satmak istiyor diye düşünüyorum ki Koç grubu son dönemlerde yatırımlarını yurt dışına yönlendirmeye zaten başladı. Yatırım haberlerinden de yine takip edebiliyorsunuz. İç piyasada da yine hazır Koç'tan başlamış iken özellikle sağlık sektörüne çok ciddi derecede önem veriliyor. Biraz daha bu tarafa doğru bir yoğunlaşma var. Takip ediyoruz. Bunları zaten ben hisse özelde sürekli olarak sizlerle birlikte paylaşıyorum. Buradan da yine ufak tefek sinyalleri de vermiş olalım. Gidin sağlık hissesi alın demiyorum. Durumu yanlış anlamayın. Bizim halkımız genelde böyle analizlerden bu tarz çıkarımları yapar. Hisse özelde zaten neye nasıl yatırım yapacağımızı tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar aylık mum kapanışı gördüğünüz gibi her bir mum bir ayda oluşuyor. Ayı kapattık. Bugün 29 Kasım, yani Kasım'ın son mısralarını da bitirdik piyasalar olarak. Ve 9652 puan seviyesinden TL bazlı kapanış geldi. Son 2 ayın mumuna baktığımızda yutan boğa dediğimiz bir mum formasyonunu tam anlamıyla görmeye çalışıyoruz. Yuttu gibi duruyor. Yani gördüğünüz gibi teyit bölgesi de zaten tam da bugünkü kapanıştı 2650 seviyeleriydi. Şimdi burada yatırımcı davranışı nasıl oluyor? Ben size teknik anlamda bunu özetleyeyim. Yatırımcı davranışında bu formasyonun geçerli olabilmesi için kaotik bir piyasa koşulunun öngörülmesi ve geçerli olması şartı var. Bu geçerli mi? Evet. Son 4 aya, hatta bu ayı da saydığınızda son 5 ayda kaotik bir piyasa koşulu vardı. Ve bu ay itibariyle, yani Kasım ayı itibariyle bu kaotik piyasa ortamını zaten pozitif bir şekilde sonlandırıyoruz. Teyit bölgesi, yani Teyit bölgesi neydi? Yukarı stop loss seviyesi burada bir önceki kırmızı mumun açılış seviyesi. Burası da bir 9650, 9660 seviyelerinden geçiyor. Gördüğünüz gibi Invest verisine göre. TradingView'de bu biraz daha net. Bu da emniyet swap'ı görevini yerine getiriyor. Yani güvenli işlemler için takip edilmesi gereken teknik görüntü bunlar. Temelde ise ne var? Şimdi temelde ise tabii ki Aralık ayının ilk haftası Salı günü enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Ayın 3'ünde piyasa %2'nin altında enflasyonda fitleşti. Merkez Bankası zaten yeteri kadar en son sanayiciler toplantısında da başkan gerekli açıklamayı yaptı. PPK karar metninde de sinyalleri vermişti. Hatta bir önceki PPK kararında da bu sinyal vardı ama bunu biraz şahin algılayanlar vardı. Ben öyle algılamıyorum demiştim. Masada Aralık ayını demiştim ve masa şu anda görevini yapıyor. Bununla birlikte işte çok yüksek faiz indirimleri bekleyenler var. Yüksek faiz indiriminde tek takip edebileceğimiz ve tüm piyasalar adına kur olsun, altın olsun, borsa olsun, enflasyon olsun kritik bir an var. Merkez Bankası arkadaşlar ilk faiz kararını, yani ilk faiz indirim kararını Aralık'ta olur, Ocak'ta olur, Mart'ta olur, Ağustos'ta olur fark etmez. Bu ilk döngüde vereceği faiz indirim kararı 250 geçmediği sürece hiçbir risk teşkil etmiyor. 250'nin üzerinde 500 ve 1000 puan aralığında bir faiz indirimi gelir ise o zaman piyasa şunu algılayacak. 2025'in son çeyreğinde kesinlikle bir erken seçim var. Bakın bunu bu şekilde bence takip edin. Bununla birlikte kur roket olur. Borsa bununla birlikte yine aynı oranda zaten anlık bir fiyatlama, anlık bir refleksle birlikte 20 bin lira doğru hareket eder. Zaten gram altın doğal olarak kur desteğiyle birlikte fırlar. Bunları unutmayın. Yani inanılmaz bir çalkantılı sürece gireriz. Bekliyor muyum bir erken seçim? Beklemiyorum. 250'de fitleşiriz gibi duruyor Merkez Bankası'nın açıklamalarına baktığımda, çünkü sıkı duruş korunacak diyor. Yani burada da ben pozitif faiz durumuna devam edeceğim diyor. Bunun aksini şu an için beklemek zaten enayilik olur. Çünkü karar gelmedi ve tam bir ay var. Aralığın son haftası açıklanacak. Asgari ücret tartışmaları olacak ama ben Aralık ayını borsa için gayet pozitif bir ay olarak yine bekliyorum. Bu mumun üzerine koyacağımız bir ay olacak arkadaşlar. Gidişatımız böyle. Haftalıkta ise yine önemli güzel gelişmeler olan mumları yine takip ediyoruz. Güzel yukarı yönlü hareketler var. Günlükte de şöyle baktığımızda burada da artık belirsizlik ve yönünü yukarı doğru artık patlatmak isteyen bir Borsa İstanbul var. Ufak tefek aşağı yönlü geri çekilmeler olur. Mesela Yapı Kredi'nin açıklaması var, işte banka satılmadı, piyasada buna dair işte görüşmeler, haber akışlarına itibar etmeyin diye. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani bu banka satılacak gibi duruyor. Muhtemelen de Araplara satılacak herhalde. Bakalım, ben de sizler gibi bekliyorum. Bugün Yapı Kredi biraz böyle sarsıcı oldu. BIST 30, BIST 50, BIST 100 özelinde katılım endeksinden çıkanlar, girenler var. Burada özellikle Türk Hava Yolları olsun, yine BIST 30'daki önemli kağıtlar biraz daha bir denge mekanizması içerisinde arayışa girdiler. Bunlar normal, çok katılım endeksine takılmanıza gerek yok. Evet, faiz hassasiyetiniz varsa bu ayrı mesele. İşin bu boyutu ayrı değerlendirilir ama işte katılım endeksinden çıktı o kağıt yükselmez diye bir olay yok. Buna göre zaten yatırım planlaması yapılmaz. Elbette pozitif negatif katkıları var katılım endeksinin ama öyle kayda değer ben bu zamana kadar hiçbir zaman öyle abartılacak bir katkısını ne negatif anlamda ne pozitif anlamda görmedim. Hafta sonu zaten tüm ayrıntıları değerlendireceğiz. Şimdi haftalık kapanışımız ve aylık kapanışımız da doğal olarak geldi. İstiyorsanız aylıkla başlayalım. Aylıkla bitirelim, videoyu da uzatmayalım. Gram altın yatırımcıları için bir analiz. Net, basit. Tepede ne görüyorsunuz? Kırmızı bir çekiş mumu. Çekiş mumu her zaman neydi arkadaşlar? Tepede ve dipte olursa bir dönüşü işaret ederdi. Teyit bölgesi olarak da bir önceki mumun iğnesinin alt bölgesi, yani 2867 liralar, işte bu bantlar stop seviyesi. Burayı ihlal ettik aşağı yönlü ama tepede çekicide bıraktık. Şimdi Aralık ayı itibariyle 3030 lira net rakam. Sadece aylıkta üzerinde kapanış değil, haftalıkta yeterli olur. Bunu da belirteyim. Tavsiye niteliği olmadan şimdiden. 3030'un üzerinde kapanış yapmadığı sürece sıkıntı büyük. Daha önceki benzer görüntüleri takip ediyoruz. Ama buradaki hareketler bir silkeleme olarak karşımızda duruyordu. Tabii ki teyit bölgesi de altında kapanış gelmemiş. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da Aralık ayı itibariyle bölgenin altında kapanış görmez isek beklemeye devam. Ama Aralık'ta bölgenin altında eğer kapanış görür isek buralarda 2860'ların altında, o zaman trendde ters köşeyiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne demek istediğimi umarım anlıyorsunuz. Hafta sonu biraz daha bunu geniş bir kapsamda daha farklı, hiç incelemediğimiz teknik yöntemlerle birlikte size aktaracağım ki biraz daha anlaşılır olsun. Hisse özelde de yine farklı teknikleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Ezbere kalıplar üzerinden hiçbir zaman devam etmediğimi biliyorsunuz. Son 11 aydır hisse özelde sürekli olarak üzerine sizleri sıkmadan ve sizlerin de iyi bir teknik analiz yöntemine sahip olabilmeniz için ben elimden gelen fedakarlığı yapıyorum. Sizler de Abone olarak videolarımızı beğenerek bu fedakarlığa katkıda bulunabilirsiniz ve kanalımıza destek olabilirsiniz. Kimse de size bu bilgileri ücretsiz bir şekilde böyle cani gönülden sunmaz. Umarım kıymetini bilirsiniz. Zor değil. Teknik analizde boğulmanıza gerek yok. Çok farklı işte bütün teknik göstergelerden onay alacağım gibi durumlara girmenize gerek yok. Tek başına bu mum formasyonlarından bile en asgari düzeyde zararla, en pozitif düzeyde karla çıkabilirsiniz. Yeter ki bakış açınız iyi olsun ve anlattıklarımı atlamadan, dikkatli bir şekilde sardırmadan izleyin ve eğitim amaçlı olduğunu da unutmayın. Ve finansal okuryazarlığınızda destek vermek istiyor iseniz de buyurun, biz buradayız. Bunu aldığınızın farkındayım. Hisse bazlı işte ya da yatırım enstrümanlarınızda geri çekimler olduğunuzda moraliniz bozuluyor. Tabii kimse terste kalmak istemez. Bütün yatırımcıların küçük ya da büyük fark etmez. Hoşuna gitmeyen bir durumdur ama bu işler böyle arkadaşlar. Emek olmadan yemek olmuyor. Stres olmadan bu piyasada bir varlık göstermemiz olmaz. O yüzden ben altın için halen bir soru işareti bırakıyorum ki mum grafiği öyle işaret ediyor. Borsa için de güzel bir tik atıyorum buraya. Ve hafta sonunda durumu daha da detaylandıracağım. Hisse özel yoğun geçecek yine hafta sonu itibariyle. Endeks grafiklerini yine inceleyeceğiz. Bankalar önemli, holdingler önemli. Kış geldi, enerjiler çok önemli. Enerjilere sahip çıkmalıyız. Sektörel ayrışmaları iyi okumamız, iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sektör içinde ayrışabilecek olan firmalar, kağıtlar çok çok önemli. Bizim için gelecek olan yeni bilanço fiyatlamaları şimdiden artık başlaması gerekiyor Aralık ayı itibariyle 4. çeyrek bilançoları. Ben güzel bir Aralık ayı bekliyorum. Ama esas ay tabii ki yılbaşında olacak. Şimdi Kasım ve Aralık pozisyon avantajını elde ettiğiniz bir ay olacak ki çok önemli sektörlerde Kasım ayını biz özellikle borsa tarafında bir fırsat ayı olarak değerlendirdik. Zaten bu mumda gördüğünüz gibi izahı. Benim seçtiğim hisse gitmiyor. Benim için bir avantaj yok. O senin sorunun. Bizim seçtiğimiz ve analiz ettiğimiz sektörlerde, kağıtlarda fırsat kendini net bir şekilde gösterdi arkadaşlar. Hepinizi katıl butonu hisse özel bölümüne bekliyorum. Ay başını beklemenize gerek yok. Yani ayın birinde başlayacağız. 30'unda son bulacak gibi durumlar söz konusu değil. Bugün 29'u yarın 30'unda girdiğinizde önünüzdeki ayın 29'u 30'unda da bu iş zaten aylık abonelik biter. Yani aldığınız günden itibaren 30 gün geçerliliği var, bilginiz olsun.
Bence güzel bir ayı geride bıraktık. Hayırlara vesile olsun. Gelişmeler iyi gidiyor. Daha detaylı haber akışları da var. Video uzamasın diye bugünlük değerlendirmiyorum. Sadece kapanışın her cuma olduğu gibi üzerinden geçtik. Kur tarafı da 34.70. Orada da ufak yukarı yönlü hareketler var. Otomotiv sektörü için sizlere güzel haberlerim var. Alım fırsatı bekleyenler için. Ben de dün itibariyle uçak biletimi aldım İzmir'e. 25 Ocak Cumartesi gününe uçak biletimi almış bulunuyorum. 25 Ocak'ta aracımı teslim alacağım. Kendime göre öyle bir planlama yaptım. Gerekçesini de anlatırım arkadaşlar. Yani 60 gün öncesinden uçak bileti alıp otomobil alım planlaması nasıl yapılıyor size bunu izah edeceğim. Uçak biletini zaten yarın gösteririz. Onu da zaten mil puanlarından aldık. O da ayrı bir mesele. 2024 sonunda mil puanlarının günü bitiyordu. Şimdiden değerlendirmek istedik arkadaşlar. Siz de takibinizi yapın kredi kartlarınızdan. Kampanyalarınızı kaçırmayın. Sonuç olarak onlar sizin hakkınız. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.